Virüs, kendi başına hareket edemeyen, nefes almayan, sadece kapsit adı verilen protein bir kılıfın içine saklanmış, DNA ya da RNA gibi genetik bir koddan ibaret olan ölü bir gezgindir. Kan nehrinde veya havada sürüklenerek hayata dönmek için tek şansını, yani bir kurbanı bekler. Gezgin, devasa bir hücre kalesinin surlarına yanaşır. Ancak içeri girmek için kaba kuvvet kullanmaz, hile yapar. Yüzeyindeki dikensi proteinler, hücrenin kapısındaki reseptör denilen kilidi taklit eden birer maymuncuktur. Doğru kilidi bulduğunda klik sesi duyulur. Hücre, bu ölümcül düşmanı dost sanarak kapılarını açar. Hücre, virüsü endositoz adı verilen bir süreçle bir baloncuğun içine hapsederek içeri alır. Hücre, bir besin aldığını sanmaktadır ama aslında kendi sonunu getirecek olan Truva atını surlarından içeri sokmuştur. Korsan artık kalededir. Hücrenin içinde virüs maskesini düşürür. Koruyucu protein kılıfı erir veya açılır. İçindeki o saf ve tehlikeli korsan haritası, bir diğer deyişle RNA veya DNA formundaki viral genetik materyal, sitoplazmanın derinliklerine serbest kalır. Serbest kalan genetik kod, hücrenin ribozom adlı fabrikalarına veya ana komuta merkezi olan çekirdeğe sızar. Hücrenin kendi yaşamı için kullandığı talimatları siler ve yerine kendi bencil emrini koyar. Her şeyi bırak ve sadece beni kopyala. Hücrenin ribozomlar ve enzimlerden oluşan sadık işçileri kandırıldıklarını fark etmeden bu yeni emre itaat ederler. Kendi yapı taşlarını üretmeyi bırakıp virüsün yeni kılıflar ve genetik kodlar gibi parçalarını üretmeye başlarlar. Hücre artık işgalciye çalışan bir köle fabrikasına dönüşmüştür. Hücrenin her köşesi virüs parçalarıyla dolar. Bu parçalar inanılmaz bir düzenle bir araya gelerek orijinal korsanın tıpatıp aynısı olan binlerce yeni virüsü oluşturur. Bir tane giren düşman içeride binlerce kişilik bir orduya dönüşmüştür. Hücre artık o kadar çok virüsle dolmuştur ki zarı bu basınca dayanamaz veya virüsler çıkış emrini verir. Hücre zarı yırtılır ve hücre lizis denilen bir patlamayla ölür. Bu ev sahibinin trajik sonu ve işgalcinin zafer anıdır. Ölen hücrenin enkazından binlerce yeni ve aç virüs çevreye saçılır. Her biri yanındaki sağlıklı hücrelere saldırmak için hazırdır. Tek bir sessiz sızmayla başlayan operasyon şimdi tüm dokuya yayılan bir istilaya dönüşmüştür. Döngü yeniden başlar.